Ben Kerem Kayru. Burada da yazıyor zaten zaten. Kral YouTuber adlı kanalı kurdum. Böyle Clash Royale, Brawl Stars gibi oyunların videolarını çekeceğim. Sizin istediğiniz oyunları da oynayabilirim. İsteğiniz varsa yorumları yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Abone olup like atmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Kanalımız var. Evet. Bu benim ilk videom. İlk videom için abone olup like atarsanız acayip mutlu olurum. Bu destemiz. Şimdi direkt bir el başlatıyorum. iki bin seksen, iki bin sekiz yüz on yedi kupadayım. Eğer, eğer izlenme olursa bir tane yeni hesap açıp ondan da kasabilirim. İsterseniz arkadaşlar. Hemen bir tane sandık açalım. İlk YouTube kanalım için güzel bir ödül ver dedim ama neyse. Bize uyar. Evet, bu burayı bitirdim ben, bana artık bonus vermiyorlar. Evet, bonus taç vermiyor bana. Oyunu çok oynarım. Pardon, üstten okumayın o mesajı sakın. <laughs> Çok rezil oldum. Rezil oldum arkadaşlar. Oraya bir bombacı alır. Bombacı onları yok edemez sandım. Yazık. Yazık bombacı, yazık. Yazık. Neyse, en azından kuleye bir tane abanırsın değil mi lan bombacı? Oklar oklar oklar. Oy adamsınız be koçlarım benim. Desteği görüyorsunuz değil mi? Acayip güzel. Lock. Of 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 of. Mini vuracak şimdi biraz. Mini mini pekka. A, a, a. I, E, B. Onun yerine şimdi yavru ejderle bitir işi. Hadi yavru ejder, bir tane daha. Bir tane daha benim koçum. Çete atıyorum. Aa, oklar attı. Hiç hasar yememek istiyorum. Bu maçı kaybetme göze alamam. Bu maçı kaybetme göze alamayacağız.
Hayır ya, yanlış tarafa attım. Evet, Goblin çetesi. Bir tane mezar taşı, of ya, üç taş yapamayacağım. Ya üç taş yapamadım, neyse. Ben üç taş yaptım diye sayıyorum arkadaşlar. Siz de yapmadım yani. kırk dört canıyla kurtulduk. Kral Kulesi ama yendik. Galibiyet galibiyet. Beleş galibiyet işte. Hani dört dakika on dokuz saniyedir kayıttayız. dört yirmi iki oldu. Evet. Yani gayet iyi oynadığımı gördünüz. Bence gayet güzel oynuyorum arkadaşlar. Sizce? Yok. Evet. Bunu kardeşim kaybetti. Ben değil. Kardeşim girmiş oyuna, bu modda kaybetmiş. O kadar oynayamaz. Oynamaz boşa gitti. Bir Royal taktikleri oynayak. Ya da iptal mesela. Oynayak. Bu arada bu bedava dört iksir veriyor kaybedersek, biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden ben direkt Goblin koyacağım. Kaybedelim. Beleş mağlubiyet. <laughs> Ne? Beleş mağlubiyet. İşimize yarayacak. Mağlubiyet kaybedersek bize dört iksir veriliyor Kral Kulesi oynarken. O yüzden kaybetmeye çalışalım bence. Bakın kaybettik de bize artı dört verecek. Al. Bakın dört direkt verdi şurada. Bir de on iksir oldu. Bakın ikiden ona. Şimdi Goblin satıyorum. Ve Goblin yıkıcı. Okçu satıyorum. Onun yerine cadı. Bir tane prens. Aa, mızraklıyı gördüm ilk defa. Prenses. Sonra cadıyı satıp buradan elektro alamam. Bu de böyle bence gayet güzeldi. Hayır ya. Mega kullanıyor adam.
Roketimiz ona abandı ama Mega zaten geliyor. Bunları bir girişiyor. Var var da geliyor. Bizi burada aldılar. İlk el bir yere kaybettik şimdi. Evet. Kaybeder kaybeder. Başlayalım. Kafaya takmayalım. Cadıyla deş. Cadıyı sat. Haydut ekle. Okçu al. Okçu sat. Oo, elektro satıp altın şövalye alır mıyız? Alırız. Altın şövalye. Prenses şuraya. Haydut. Of, çok fena hak ettik. Kart almamız gerek. O yüzden bu haydut yükseltmem. Bence cadı alalım. Cadı güzel vurabilen kart. Cadıyı satsak. Dur, üstüne tıkla neden bir şey olmuyor lan? Süre bitecek. Goblin yıkıcı cadı neden çalışmıyor? Prenses cadıyı ben oyuna koymadım diye mi alıyor? Yani üç iksir satalım, mızraklı alalım. Diyecektim ki neyse başladık. Cadı neden geride duruyor? <laughs> Merak ettim şimdi. Hayır elektrocum. Adam elektrocu. Onun elektrosunu yok etmeyiz. Hayır. Hayır. Rakip bizi yok etti. Yok olduk. Aa, kaybettik. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Çok Cadıyı sat. Prensesi yükselt. Yok. Mega ekle. Mega şövalye koy. Evet, kazanmak zorundayız. Hadi kazanırız be. Hadi be. Hayır orada ölme lan. Lan hayır yetiş. Hayır. Arkadaşlar bu nokta kaybettim. Video sırasında kaybettim. Ya çok üzgünüz. Neyse team'de kaybettik.
Bu arada dokuz dakika olmuş. Yani bence video yeterli mi? Sonraki videoda hangi oyun oynayayım isterseniz yorumlara yazınız. Evet, videoyu burada kapatıyorum. Durun. Önce şuraya geçeyim. Evet, videoyu burada kapatıyorum. Bye. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz.